Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün özellikle bebek örgülerinde kullanabileceğiniz hem yapımı kolay hem de gösterişli bir örnek hazırladım sizlere. Örneğimi istediğiniz sayılarda başlayabilirsiniz ama tekli sayılarda başlarsanız e, tam denk gelecektir. bir, üç, beş, yedi, on şeklinde, pardon on bir şeklinde tekli sayılardan başlamanız gerekiyor. Ben on beş ilmek atarak şişime örgüme başlıyorum. üç numaralı şiş kullanıyorum. Şu anda örgümün arka tarafındayım ve ilk sırasındayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Aslında çok amaçlı olarak istediğiniz her örgüye uygun olacaktır ama çok kolay olduğu için bebek örgülerinde tercih edeceğinizi düşünüyorum. Daha önce de buna benzeyen modeller paylaşmıştım. Şu anda örgümün ön yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. İlmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafına geçtim. Şu anda üçüncü sıradayım. Örgümün arka tarafında ve üçüncü sırasındayım. Burada kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. iki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. iki ilmek ters örüyorum. Bu şekilde her iki ilmeğin arasında bir defa ilmek doluyoruz. Son kez bir ilmek doladım ve kalan iki ilmeğimi örerek bu şekilde arka yüzden sıramı tamamladım. Şu anda örgümün ön yüzündeyim ve dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonra bakın burada doladığım ilmek var. Bunu bırakıyorum ve arka tarafından örmeden atlatıyorum. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. Doladığım ilmeği serbest bırakıyorum ve örmeden ilmeğimi atlatıyorum. Bir ters, bir ilmek örmeden, bir ters, bir ilmek örmeden, Doladığımız ilmeği serbest bırakarak ilmeği arka tarafından şişimize aktarıyoruz ve örmeden atlatıyoruz. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Örgünün arka tarafına geçtiğim zaman ilmeklerimi sıra boyunca atlamadan hepsini ters olarak örüyorum. Ters olarak hepsini tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bir defa da ilmeklerimi düz olarak sıra boyunca örüyorum. Her defasında arada bu şekilde iki sıra boşluk veriyoruz. Dilerseniz bu aradaki verdiğimiz boşluk kısmını dört sıraya çıkartabilirsiniz ama o zaman model daha hafif görünecektir. Bence aradaki bu iki sıra boşluk yeterli olacaktır. Tekrar arka tarafa geçtiğim zaman modelimi tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum ve tekrar iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum ve iki ilmek ters örüyorum. Bu modelde herhangi bir kaydırma yapmıyoruz. Her iki ilmeğin arasında bir defa ilmek doluyoruz. Arka yüzden tamamladım. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman kenar ilmeğini alıyorum. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bakın önde şu anda doladığım ilmek var. Bunu serbest bırakıyorum. Arka tarafından ilmeğimi örmeden boyunu uzatarak atlatıyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. İpim arkada iken doladığım ilmeği serbest bırakıyorum. İlmeğimin boyunu uzatarak diğer şişime aktarıyorum. Burada ilmeği arka taraftan geçirerek alırsanız arka tarafa çevirdiğiniz zaman örgüde zorlanmazsınız. Yönünü çevirirseniz.
Bebek örgülerinde sıkça tercih edilen bir modeldir ve gerçekten çok şık, sade ve şık duran bir örnektir. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Bundan sonrasında aynı işlemleri tekrarlayarak devam ediyorum. Modelimin ilerlemiş görünümü bu şekilde. Çok basit ama kabartmalı ve şık görünen bir örnek. Dediğim gibi her türlü örgüyü uygulayabilirsiniz. Ama bebek örgülerinde çok sık tercih edilen bir örnek. Burası da örgümün arka tarafı. Aralarda boyun uzatarak örmeden atladığımız ilmekler bu kabarıklığa sebep oluyor. Aralarda birer tane ters ilmek var. Bakın ne kadar basit ama görünüşü kabartmalı, dalga dalga görünen bir örnek. Burada şiş kalınlaştıkça model daha belirgin olacaktır. Bunu da belirteyim. üç numara, üç buçuk numara, dört numara diye her kalınlaşan şişte bu kabartmalar daha belirgin ve daha büyük olacaktır. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.